Herkese merhaba. Daha önce A B D ve Romanya'da da bulunan monolitlere benzerliğiyle dikkat çeken ve son olarak Göbeklitepe'de de ortaya çıkan monolit merak uyandırdı. Metal bloğun kimler tarafından ne amaçla araziye dikildiğinin belirlenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Peki monolit nedir? Göbeklitepe'de bulunan metal monolitin kim ya da kimler tarafından araziye dikildiği henüz hala ortaya çıkmadı. Geçmişte birçok ülkede de gizemli şekilde ortaya çıkan monolitler ilgi uyandırmıştı. Sert ve katı metamorfik kayalardan oluşan monolitleri ortaya çıkaran etken ise erozyonlar olduğu kabul edilir. Kent merkezine yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta Göbeklitepe Örenyeri yakınlarında yer alan Örencik Mahallesi'ndeki tarlada yaklaşık üç metre yüksekliğinde bir metre genişliğinde toprağa saplı metal bir blok bulundu. Tarla sahibinin durum bildirmesi üzerine bölgeye gelen jandarma ekipleri blokun çevresinde şerit çizerek önlem aldı ve inceleme yaptı. Göktürk alfabesiyle gökyüzüne bak, ayı gör ifadesinin yazılı olduğu yaklaşık üç metre yükseklik ve bir metre genişliğindeki monolitle ilgili incelemeler sürüyor. Kısa süre içerisinde ne olduğu ile ilgili açıklama yapılacak. Merak etmeyin. Örencik Mahallesi'nde yaşayan tarla sahibi Fuat, gazetecilere yaptığı açıklamada dün sabah tarlasına geldiğinde toprağa saplı metal bloku fark ettiğini, durumu jandarma bildirdiğini söyledi. Acaba büyük sır çözülebilecek mi? Kim bilir? Belki de monoliti onlar getirdi. Bu videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.